Neyse Burak, ben eve gidiyorum.
Dayı seninle biraz bir işim var, gel şurada iki bir şey konuşalım.
Tamam emmi, konuşacak hiç sıkıntı yok.
Sen benimle uğraşacak adam mısın lan? Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam.
Hanginiz Gökhan diye?
Biziz.
Gökhan'a söyleyin, kanguru gibi çok zıplamaya başladı. Dikkat etsin hareketlerine.
Bir sorun varsa söyle bize.
Kardeş benim size mevzum yok. Sen git Gökhan'a ilet. O gerekeni anlar.
Söylesene emmi ya, bir sorun mu var?
Bak gençler, benim sizle derdim yok.
İletiriz abi.
Sen git şimdi paşa paşa. Gökhan'a söyle çok zıplamasın. Bert Hoca'nın selamı var da.
Selam abi.
Aleykümselam.
Lan oğlum Berto yeter yeter. Bu telefonla olacak iş değil. Sen gel bakalım, neredesin sen? Gel yanıma bir bakalım. Senden konuşacaklarım var. Ha, gerekeni yaparız oğlum. Siz kendi kafanızdan ne zamandan beri iş yapıyorsunuz? Ha? O zaman bizim ne şeyimiz kalıyor Berto? Bizim ne özelliğimiz kalıyor oğlum? O zaman siz yapın bu işleri. Hadi bakalım görüyorum. Berto çok uzatma. Sen doğru benim yanıma geliyorsun. Senden konuşacaklarım var. Oğlum 10 defa söyletme beni. Gel buraya dedim. Geleceksin işte gel. Tamam mı? Hadi bakalım bekliyorum. Tamam dost doğru buraya geliyor. Yok hiç düşünmüyorsunuz. Otur şuraya. Telefon ederken ne söyleyeceğini iyi bileceğim. Burada benim yanımda belki birisi var. Belki sana söyleyemeyeceğim, konuşamayacağım birisi.
Haklısın dede.
Haklısın olmaz oğlum. Haklısından olmaz. Bunları sizin kendiniz düşünmeniz lazım. Tövbe ya Rabbi ya Rabbi.
Dede bu adamlar bunu hak ediyor ama.
Şimdi usta bu araba o günkü aldığımızı ne yaptık?
Onu ayarladık.
Bir sıkıntısı var diyordun.
Yok yok, gelecek şimdi, sanayide yapıldı.
İyi.
Geldiğinde alalım yani onu. Verelim.
Allah kardeş onu ondan kurtulak onu verek de ondan.
O usta da onu güzel yapar ya.
Abi bizim bu yeğenlere çökmüşler bu hakikiler.
Kim çökmüş ya? Hayırdır?
O geçenki zeytinci.
Hayırdır amına koyayım, yine ne oldu lan?
Oo kardeşim hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam. Gençler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Geçin gençler. Aleykümselam kardeş.
Hayırdır kardeş? Yine ne oldu?
Hayır kardeş hayır işte. Bizim Berto'nun pisliği.
Her zamanki gibi.
Evet. Gitmiş adamlara posta koymuş.
Ben halledeceğim işi ya. Dur bakalım arayalım ya. Kimmiş neymiş bir öğrenek bakalım.
Kimmiş bunlar ya?
Ya basit bir şey. Bir şey.
Bahsetmedin bize hiç.
Önemli bir şey değil. Basit ufak tefek tayfalar ya.
Bilmiyorum ne olacak bilmiyorum yani aslan. Her zamanki gibi gene bir pislik temizleme.
Vallahi bilmem de bu Berto yüzünden başımız belaya girecek bir gün ama.
Vallahi yapacak bir şey yok işte kardeş.
Hayırlısı bakalım.
Yeğenimiz yani.
Abi yabancı numara arıyor herhalde Osmaniye'dekiler.
Arıyor mu?
Aç hele aç. Hoparlörü aç da biz de duyalım.
Alo.
Kardeş kolay gelsin.
Eyvallah kardeş sağ ol. Buyur baba.
Ben Gökhan. He. He şu sizin zeytinciler. Kardeş bu senin yeğen bir terbiyesizlik yapmış. Hayırdır?
Hayırdır ne terbiyesizliği?
Şimdi kardeş Adana'dan buraya selam salıyorsun. Çoluk çocuktan mı bize selam salıyorsun? Hayırdır? Bir gel bakayım kimsin, nesin, neyin nesin? Öyle kafana göre asarım keserim. Hayırdır kardeş sen herhalde değneksiz köyde ne derler ona?
Köpeksiz köyde.
Köpeksiz köyde değnek mi arıyorsun yani? Hayırdır?
Hayırdır Gökhan işte sana çocuk yolluyor. Size çocuk yeter kardeş belki ondandır. Çok mu zoruna gitti?
Ne diyorsun sen?
Gel bakayım kimsin, nesin, neyin nesin? Öyle kafana göre asarım keserim. Hayırdır kardeş sen herhalde değneksiz köyde ne derler ona?
Ne diyor lan bu?
Köpeksiz köyde değnek mi arıyorsun yani?
Aman koyayım, iki kelimeyi bir araya getiremiyor.
Kimsin, nesin, tanışak, necisin, olay ne? İşin aslına astarına bir bak bakalım. Bekliyor kardeş gel bakalım hadi.
Onlara benden bahsedecek bir duman dedi, çektim nefes. Altımda bir Mercedes Benz. Gaz ver yok bizde geri vites. Kafanı yorma sen sesini kes. Zarlara at ya da buradan defol. Gece yarısı çaldı bir telefon. Zaman geçer dondurma gibi. La vida loca.